Günaydınlar herkese. Yeni ayın ikinci işlem gününden merhaba arkadaşlar. Dün akşam zaten hatırlarsınız hepimiz yakından takip ettik. FOMC'den önemli konuşmalar, önemli görüşmeler gerçekleşti. Fed tarafından faizde sabit faiz politikasına devam etme kararı çıktı bu toplantıda. Ama bazı önemli konuşmalarla bir cümlede şahin, bir cümlede güvercin yönde konuşmalar gerçekleşti. Ben size şimdi kısaca bu konuşmaların içeriklerinden bahsedeceğim. Fiyat istikrarı olmadan ekonomi yürümez dedi Powell. Onun haricinde sıkılaştırmanın tam etkileri piyasada gözlemlenmedi, daha gerçekleşmedi dedi. Bunlar önemli başlıklar. Ekonomi beklentilerin üzerinde büyüdü. İş gücüne yönelik arz ve talep koşulları daha iyi dengelenmeye devam ediyor. Sonrasında enflasyon geçen yılın ortasından bu yana yavaşladı. Sonrasında birkaç aylık iyi enflasyon verileri gerekenlerin yalnızca başlangıcıdır. Enflasyonu %2'ye çekmek için gidilecek uzun bir yol var. Yeterince kısıtlayıcı bir duruş sergilemeye kararlıyız. Ekonomik veriler ve iş gücü talebinin dayanıklılığını gösteren son verilere dikkat ediyoruz. Bunlar enflasyonun daha da ilerlemesini riske atabilir. Daha fazla faiz artışı gerekebilir. Bakın bu cümlede önemli olanlardan bir tanesiydi arkadaşlar. Onun haricinde enflasyonun düşürülmesi muhtemelen potansiyel büyümenin altında bir büyümeyi ve çalışma koşullarının yumuşamasını gerektirecektir.
Büyümede bir düşüklük, onun haricinde işsizlikte de artış olabileceği yönünde bir söylem bu. Enflasyon düşüyor ama hala hedefin oldukça üzerinde diye de bir söylemi oldu. Burada bir tane önemli bir konuşması vardı. Şu an okuduğum görselde bulamadım sizlere ama dün akşam grubumuzda paylaşmıştık. Arkadaşlarım da sizlerle paylaşmıştı. Powell'ın benim için en önemli iki cümlesinden ikisini de okuyorum sizlere. Ara verildikten sonra faiz artırmanın zor olacağı değerlendirmeleri doğru değil. Yani şunu söylemek istiyor Powell bize. Evet, iki dönemdir, üç dönemdir faizi arttırmıyorum, sabit tutuyorum ama bu değildir ki faizi bir daha arttırmayacak FED. Her an arttırabiliriz demek istiyor. FED uzmanları bu toplantıdaki tahminlerine resesyonu koymadılar. Yani herhangi bir resesyon korkusunun olmadığından bahsediyor. Resesyon neydi hatırlarsınız belki, özellikle geçen yıl ciddi derecede resesyon korkusundan dolayı düşmekte olan trendinin aksine ciddi yükseliş hareketleri gerçekleştiren bir Nasdaq'la karşı karşıya kalmıştık ve bunun tek sebebi resesyon korkusu, endişesiydi. Özellikle ABD tarafın birazcık korkarak yaklaşıyorlar diyebilirim resesyon işin içine girdiğinde. Bu da tabii ki de risk iştahını arttırıp korkuyu da yükseltmiş oluyor arkadaşlar. Garip bir fiyatlama olabildiği dönemler bu resesyon korkuları. Ama Powell'ın da söylemleri neydi? Resesyon olmayacak. Yani resesyon diye bir şey söz konusu değil diyerekten şahin bir konuşma gerçekleştirdi arkadaşlar. Bu da tabii ki de yatırımcının risk iştahını artırıp evet, Aykut Bey demiş ki resesyon riski ABD'den ziyade Almanya için olabilecek bir durum. Ben de katılıyorum. AB özellikle zaten Almanya tarafında açıklanan enflasyonla yaşanan enflasyon aynı olmadığı çok fazla dillere destan şu aralar. Ama ABD tarafında resesyon biz de beklemiyoruz Aykut Bey. Bu da risk iştahını biliyorsunuz artırır. Yani resesyon olmadığında, ekonomiye güven olduğunda birazcık daha ister istemez. Evet, dolar endeksi özellikle bu söylemden sonra ufak bir toparlanmaya çalışsa da çok başarılı kalmadı ve ben açıkçası birazcık risk iştahının arttığını, en azından ufak ufak da olsa Nasdaq'ta yukarı yönlü ilk etapta hareketlikler görebileceğimizi düşünüyorum. Şimdi tahmini seviyemi de söyleyeceğim sizlere. Zaten geçtiğimiz yayınlarda da yine benzer seviyelere dokunmuştuk. O yüzden sizler de yabancılık çekmeyeceksinizdir. Faiz oranı var. Bugün sterlin tarafından saat 15.00'da.
GBP USD ürünü için önemli bir veri arkadaşlar. Onun haricinde tabii ki de DXY'nin içinde de sterlin olduğu için yanlış hatırlamıyorsam %12'lik ya da %8'lik bir bölümünü oluşturuyordu. Ufak da olsa DXY'yi de etkileyecektir ama sterlin dolar için faizin arttırılması olumlu bir hava yaratacaktır. Yani şu anda sabit tutulması bekleniliyor. Biraz yüksek bir faiz gelmesi bu durumu tersine çevirecektir. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları var. Onun haricinde ABD tarafından yine 210K, yani geçen haftakiyle benzer bir işsizlik haklarından yararlanma başvuruları bekleniliyor piyasadan. Burada da Powell'ın da hatırlar, biraz önce okuduğum cümlede hatırlarsınız ne demişti? Ekonomikteki kendi istediğimiz bir denge yaratmamız lazım. Ya burada şu anda piyasa ikiye ayrılmış durumda işin açığı. Bazısı diyor ki FED işsizliğin artmasını istiyor. Bu dolara olumlu yansır. Bazısı diyor ki bir ülkede işsizlik oranı arttıysa o ülkenin parası değer kaybeder. Ben açıkçası burada enflasyonu düşürmek için işsizliği bilinçli olarak artırabileceklerini düşünen kesimdeyim. Benim nazarımda o yüzden özellikle bu enflasyonla mücadele olayı biteseye kadar işsizlik oranı veya işsizlik haklarından yararlanma başvuruları yüksek açıklanırsa dolar için ilk etapta olumlu, sonrasında olumsuz bir hava yaratır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi Meta tarafına geçeceğim. DXY ürünümüzle de başlayalım. Şimdi 15 dakikalıkta normalde trade etmiyorum ben biliyorsunuz. Ama 15 dakikada, evet 15 dakikalıkta açtım sizin için. Sebebi de şuradaki gap boşluğunu görmeniz. Yani dün zaten biliyorsunuz ikinci seansın sonlarına doğru FOMC toplantısı oldu ve gerçekleşti. Piyasa bunu burada bir 106.50 zaten önemli bir bölgemizdi. Gece bu bir saatlik kapanışta buradaki kırılımı gerçekleştirip nereye kadar? 106'ya kadar bir geri çekilme yaşattı bize. İlk etapta bu gap boşluğu kapanabilir. Bilginiz olsun ama söylemler şu anda dolar için birazcık daha olumsuz bir hava yaratabilecek boyutta, bunu da söylemeden edemeyeceğim. Burada da 106.50'yi referans alın. 106.50'ye tekrar dediğim gibi dokunabilir. Lakin o seviye altında kalırsa 105.80, sonrasında da 105.10 bekleyebileceğimiz DXY seviyeleri. Sterlin dolar tarafına geçtim. Bir saatliğe alıyorum izninizle. Sterlin dolarda da ne demiştik? 1.20'leri, 1.21'leri kendisine dip yapma arayışı içerisinde. Tabii ki de bugün trendin aşağı mı devam edeceği, yukarı mı devam edeceği birazcık daha sterlindeki faiz kararıyla alakalı. Eğer sterlin faiz arttırırsa zaten sterlin tarafı daha güçlü olacağı için direkt olarak 1.22'leri gözlemleyebiliriz. Eğer ki faiz artırmazsa tekrardan bir 1.21'leri deneyip oradan yönünü yukarı çevirebilir. Faiz fiyatlaması gerçekleştikten sonra Burada da düştükçe ufak ufak alımlar gerçekleştirebilirsiniz. Eğer ki 1.20.80, 1.20.70 bölgesinde kırılım gelirse de 1.18'e kadar bu arada geri dönüşler görebiliriz sterlin dolar tarafında. Sizlere tavsiyem marjin kontrolünüzü doğru yapıp o şekilde alışlar yapmak. Yani buradan 1.18'e bile düşse marjımız yeterliyse o seviyeden bir tane daha alım yaparak hem kazancımızı ikiye katlamış oluruz hem de tarihin en düşük seviyelerinden olan 1.18 seviyelerinden elimizde sterlin dolar ürünümüz kalmış olur. Unutmayın, geçmişte 1.70'leri gören bir pariteden bahsediyorum sizlere. Yakın tarihte 1.70'ler olmasa da ne demiştik? 1.22, 1.24 ve 1.26 olacak şekilde 3 ana hedefimiz var sterlin dolar için. Euro dolar tarafına geçiyorum. Önce dünkü analize de baktığımız, bakalım günlük kapanışımız nerede gerçekleşmiş. Burada bir altında mum kapatmışız ama diğer mumlarım hala daha bugünkü açtığım mumda bu düşen, yükselen trend içerisine girme eğiliminde. Burada da zaten arkadaşlar DXY'ye bakarak ilerliyoruz. Çünkü şu anlık Euro bölgesini yakından ilgilendiren bir verimiz yok. Burada da ne diyoruz? 1.0580 altında kalırsa trend kırılıp aşağı yönlü hareketlerini sürdürebilir. 1.0450'lere kadar, 1.0486 bu bant hareketine kadar geri düşüşler gerçekleşebilir. Ama bu paritede de ana beklentimiz 1.08, 1.0750 bölgesi arkadaşlar. Her düşüş benim nazarımda bir alım fırsatıdır. Altın tarafına geçtik. Altın tarafında da garip bir aslında fiyatlama olduğu söyleniliyor ama çok gariplik ben görmüyorum. Burada ne demiştik? 1980 referansım benim. 1980 altındaki kalıcılıkta satış, üstünde fiyatlamada alış yönünü değerlendirebilirim. Bir ana bölge olarak da şunu söylemek istiyorum sizlere. 1980 üzerindeki fiyatlamada altında 1990 bugünlük ana hedefimiz olabilir. 1980'i 1990'a revize ediyorum günlük anlamda. Bugünlük anlamda eğer ki 1990 üzerinde fiyatlama görürsek tekrardan 2008'ler, sonrasında da 2023'ler gerçekleşir. Bu bölge altında, yani 90-94 bandındaki kırılım gerçekleşmezse de ilk etapta 1980, ardından 1971, sonrasında da 1955'e kadar geri çekilme gözlemleriz piyasada. Brent tarafına geçiyorum. Brent'te zaten biliyorsunuz jeopolitik olaylardan da ciddi derecede etkilenen bir grafik mevcut. Burada bir trend çizdiğimizde, yeni oluşturduğu tabii ki de bir trend. Şu şekilde bir görünüm hakim olacaktır arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey çizmek istiyorum size. Buradan da getirdiğimde şu şekilde, pardon getiremedim.
Şu şekilde getirdiğimde de yine benzer bir düşüş bandı içerisinde. Dün demiştik yükseliş beklentimiz baki ama bu yükselişlerin daha sık gerçekleşebilmesi için 88.40 üzerinde kalıcılık aramanızı tavsiye ederim Brent petrol için. 88.40 üzerindeki kalıcılıklarında orta vadede 97-100 dolar civarında bir yükseliş hareketi bekliyoruz. WTI tarafına geçtiğimizde de WTI'de de yine benzer bir görünüm hakim. Buradan trend çizdiğimde şu şekilde yine burada da 82.20, direkt 82 diyelim. 81, 80 ile 82.20 arasında yükseliş fiyatlaması görebiliriz. Ama bunu sürdürebilmesi için de yine bu bölge üzerinde kalıcılık sağlaması lazım. Kalıcılıklarında da 94'e kadar, 94-95 bandına kadar WTI'da yükseliş sürebilir arkadaşlar. Eğer kalıcılığı sağlayamazsak da 77.30'lara kadar bir geri çekilme olabilir. Buna da dikkat edelim. Şimdi burada DAX ürününe geçiyorum. DAX ürününe de baktığımızda ne demiştik? 15.050'lere kadar yükseliş öngörümüz vardı zaten. Bunu söylemiştik. Biraz önce Aykut Bey'in de söylediği gibi ECB tarafından özellikle Almanya için resesyon endişeleri var zaten. Onun haricinde 15.050'yi kıramazsam tekrardan ilk etapta 14.720, ardından da 14.455'e kadar bir geri çekilme hareketi görürüm. Eğer ki bu bölgede kırılım gerçekleşirse de 15.270'e kadar yükseliş hareketini sürdüren bir DAX'la gün içerisinde karşı karşıya kalırım arkadaşlar. 15.050'ye dediğim gibi çizgimizi çekiyoruz. Altında hareketine ya da üstünde hareketine göre burada da bir fiyatlama bakıp üründe işlem değerlendirmesi gerçekleştirebilirsiniz. Nasdaq'ta baktığımızda da 14.700 Nasdaq'ta benim için önemli seviyelerden bir tanesi arkadaşlar. 14.700'den sonra 14.900 bandı geliyor. Burada gün içerisinde 14.900'e gider mi ona bakmak için 14.720, 14.700 üzerinde kalıcılık beklemeniz lazım. Bu kalıcılık da dediğim gibi 14.900'e gider ama 14.920 ve 14.900 bölgesinde kırılım gerçekleşirse de Nasdaq tarafında biraz daha yukarı yönlü hareketlilikler devam edebilir. Bu hareketliliklerde 15.800 ilk başta hedefleyebileceğimiz seviyelerden bir tanesi arkadaşlar. Eğer ki kırılım gelirse yukarı yönlü, dediğim gibi buy tarafında kalıyoruz. Kırılım gelmezse ise 13.600'e kadar satış bekliyoruz arkadaşlar. Yaklaşık 2-3 haftalık süreç içerisinde. Doğalgaz tarafına baktık. Doğalgazda da yükselen bir trend zaten hakim görüntü olarak biliyorsunuz. Tam, tam buradan çektiğimde bile bu alt kısmı çektik, üst kısmı çekemedik. Şu şekilde getirelim. Şu şekilde çektiğimizde Şu şekilde baktığımızda 3 ve 3.10 bölgesi burada bizim için önemli seviye. 3 ve 3.10 üzerinde kaldıkça yukarı yönlü hareketini sürdürmesini bekliyorum. 3.34 ilk hedefim, ardından da 3.60 arkadaşlar beklentilerim arasında. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yine bir sorunuz olursa lütfen sormaktan çekinmeyin. Bana veya uzman arkadaşlarıma, danışman arkadaşlarıma ulaşabilirsiniz. Yine bol mavili bir gün dilemekten başka elimden bir şey gelmez. İşlem ve analiz isteklerinizi dediğim gibi arkadaşlarıma söyleyin. Bol kazançlı bir gün geçirelim. Herkes kendine dikkat etsin. Marjin kontrolü yapmayı lütfen lütfen unutmayalım.